Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle nasıl video çekilir onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar video çekmek için en başta şu elimle tuttuğum Mob mobizen var. Mobizen'i e, Play Store'a yazıyorsunuz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, ben örümcek adam istiyordum da. Mobizen arkadaşlar şöyle yazıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz ve yanında plugin Samsung ve iki nokta sıfır falan yazıyor. Onu da beraber indiriyorsunuz zaten. İndirmenizi söylüyor zaten size. İndiriyorsunuz öyle ee, oluyor işte. Mobizen yüklendiğinde aç diyorsunuz. O kadar net bilirsiniz zaten. Arkadaşlar şu record, record screen falan yazıyor. Ona basarak şu daire çıkıyor. Benim elimde tuttuğum. Ee, en başta tabii ki size mobile name falan soruyor. E-mail adresi yazın diyor. Onu yapacaksınız. Öyle oluyor. Video çekerek de böyle oluyor işte. Video çekiyorsunuz. Ben G T A San Andreas videosu çekmiştim ama koymamıştım arkadaşlar. Özür dilerim, koyarım. Arkadaşlar böyle işte. Ee, video indirme böyle oluyor. Mesela ben şu an video yüklüyorum. Video yüklerken o şu M'nin yanında bir şeyler dönüyor, farkındaysanız görmüşsünüzdür. Öyle video çekiyor anlamında. Şurada o karenin olduğu yerde aslında bir kamera var. Ona tıklayarak video başlıyor arkadaşlar. Ee, bir tane daha kamera var altında mavi. Onunla da şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf çekebiliyorsunuz oyunun. Ee, öyle işte arkadaşlar. Bu on işe yarıyor. Şuradan ayarlarına da bakabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu arkadaşlar. Mobizen'in olduğunu gösteriyor işte. F P S şunu biraz yükselteyim. otuz yaptım ben. F P S. Arkadaşlar böyle işte. Yo, yirmi olsun ya da ya. Record audio, gesture recording falan diyor. İşte onları kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Ee, nasıl video çekileceğini de öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.